Gel, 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 gel.
Şu anda Osmanlı Tepesi'ndeyim. Fatih Sultan Mehmet. Korktuğum başıma geldi. Bu tepede, Osmanlı Tepesi'nde konaklamış.
Hayvancılık yaparız.
Hadi gidelim. Acun Ilıcalı'nın Survivor'ına gidecek kadar bir antrenman yaptım sanki.
Yer güzel, serin. Yaz ortamında ailenle kimse parasız özellikle.
Hayvanseverle karşılaştık. Çok mutlu olduk. Arkadaşlar, Emirli Köyü'nü gezmeye devam ediyoruz. Bakın yemyeşil. Bunlar böğürtlen benim bildiğim ama henüz böğürtlen olmamış.
Böğürtlen. Ve gübre atmışlar.
Gübre atmışlar. Zenginmiş yani, maddi durumları iyi olanlar kalmış.
Sonradan gelenler, zengin derken sonradan gelip yer alanlar. Sonra.
Sonra, ha, daha sonra Emirli'ye gelip taşınan göçenler demek ki.
Hı hı.
Şu anda satılık bir e, arsa falan ev var mıdır burada?
Vallahi hiç bilmiyoruz biz.
Ha.
Herkes soruyor ama arsa yok.
Evet, çünkü burada imar olmadığı için alsanız da bir şey yapamazsınız herhalde. Bu yüzden bakın erik ağacı.
Eski havuz alanı.
Aa, çok güzel vallahi buralar böyle.
Sincap'a bak.
Aa, bakın sincap. Sincap'a bakın. Allah'ım ne güzel bir şey bu böyle. Ah, kaçtı. Sincap. <laughs> Gitme. Sincap gördük. kırk yılda bir. Ah, kaçtı. Bakın gidiyor. Gördüm. <laughs> Çok tatlı. Ay, on numaraydı gerçekten. Sincaplar falan var arkadaşlar burada. Harika. Kelebekler uçuşuyor. Ağaçlar. Sincaplar. Sessizlik, huzur. Bakın. Kertenkele. Ama tabii o kadar yaklaşamıyorum şimdi. Tabii burada yoğun bir şekilde hayvan gübre kokusu var. Bu arada köy hayatı olduğu için burada yoğun bir şekilde Paşaköy'de ya da e, Kurtdoğmuş'ta bu kadar yoğun duymamışım yani <laughs> söyleyeyim ben size bu kokuyu.
Köy andırıyor. Köy şu anda.
E, hayvancılık.
Burada hayvancı çok. Mesela
Evet, çünkü e, şey de var, et de kurban kesimi var, kasaplık falan da var anladığım kadarıyla.
kur, kurban kesimi.
E, o yüzden de hayvan çok.
Bakın eski tipine bahçede çamaşırlar asılmış. <laughs>
İstanbul'un en yakın köylerinden birisi.
En yakın köylerinden biri mi acaba? Emin değilim.
Pendik'in beş tane köy var.
Evet. Bir tane.
Sultanbeyli e, Çekmeköy, buradan Çekmeköy on beş dakika. Mesela Sultanbeyli yedi sekiz dakika.
Evet.
Kurtköy bir on dakika falan.
Yani tabii bunlar arabalardan, arabası olanlar için. Benim gibi otobüse bineceksiniz. Boş boşuna hesap yapmayın, en az bir buçuk saat. Afiyet olsun. Gel iki laf yiyelim.
Ya sen de
Ay dur. Kolay gelsin. Afiyet olsun.
Ben röportaj vermeyeyim.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Sağ olun efendim. Vallahi kurban getirmişiz. Kurban satıyoruz burada.
Hı hı.
Şu an kurbanlarımızı da bitirmişiz.
Ha, kurban nereden getirdiniz kurbanları?
Allah Erzurum, Horasan.
Erzurum.
Ee,
Erzurum'dan getirdiniz. Buraya bıraktınız.
evet efendim, bitirdik şükür.
Artık. Hı hı.
Bekliyoruz işte, bayram bekliyoruz şu an.
Bayrama kadar burada e, konaklayacaksınız.
Evet efendim.
Nerede kalacaksınız?
Evet. Vallahi burada kalıyoruz ablacığım.
Ha, hayvanların yanında hem bekliyorsunuz onları.
Evet ablacığım. Evet efendim.
Anladım. Zor vallahi, zor işler.
Vallahi zor ablacığım, çok zor.
Allah kolaylık versin.
Memoş bıçağı versene. Sağ ol efendim.
Daha önce hiç buraya gelmiş miydiniz Emirli'ye?
Teşekkür. Hayır efendim, ilk geldik buraya. Ne istiyorsun?
İlk kez geldiniz. Nasıl buldunuz?
Evet efendim. Vallahi bir arkadaş vasıtasıyla bulduk burayı.
Hı hı.
Ya çok şükür hayvanlarımızı da bitirdik.
Hı hı.
Şu an teslimatı bekliyoruz işte, kurban gelsin de teslim edip gidelim memleketimize doğru.
Evet, o zaman e, size kolay gelsin diyorum.
Sağ ol efendim, teşekkür
Teşekkür ediyoruz.
E, siz bir şey demek ister misiniz?
ederim.
Yok nedim, bitirdik kurbanlarımızı.
Hiç.
Bizim işte
Hepiniz mi? E,
Gelmişiz, ufak ufak çaplı pikniğimizi yapıyoruz.
çobanımız da bu ablacığım. Muhammed Ali.
Muhammed Ali de <laughs> e, çoban.
Sinekler, sinekler yedi çocuğu bitirdi.
Sineklerden, sineklerden çok rahatsız oluyor ablacığım.
Ya doğal olarak şey olunca gübreden belki hayvanlar.
Evet. Aynen ablacığım, aynen.
Şu an Pendik Belediyesi ile irtibata geçiyoruz.
Hı hı.
İlaçlaması için bir ricada bulunacağız.
Hı hı.
Bakalım açır, açarlarsa
Evet, bakalım açacak, açarlar muhtemelen.
açacaklar.
Size kolay gelsin diyeyim
Sağ ol
Sağ olun.
ben.
efendim.
Osmanlı Tepesi'ne gidiyoruz.
on numara manzara var orada.
Evet, manzarasının çok iyi olduğunu duymuştum.
Kurtdoğmuş buradan karşıda bak. Hı hı.
Esenceli'ye de gideceğim de. Esenceli biraz daha şey diyorlar. E, ufak. Biliyor musunuz Esenceli'yi de?
Esenceli'ye ben hiç gitmedim.
Öyle mi?
Güzel.
Oo, şuraya bakın arkadaşlar.
Bak biraz daha geçecek.
Oo. Şimdi Osmanlı Tepesi'ne doğru yürümeye devam ediyoruz. Meşe ağaçları. Vallahi harika.
Şu göl dolu.
Kimmiş burası?
Evet.
Yulaf vardı burada.
Bakın burada yulaf varmıştı. Ee, evet.
Hayvanlara bak şimdi gölü her tarafı ayak altına geliyor.
Oo, çok güzel. Gerçekten.
İşte benim demin anlatmak istediğim o hastayı buraya gönderdim çünkü manzarası güzel diye.
Hı hı. İyileşti mi yoksa?
İyileşme değil. Ee, giderken bana teşekküre gelmişler. Güzel bir yer gösterdiğinde ben de dedim ki bakayım bari bu kadar nazik bir insanlar çöpünü almış mı diye geldim.
Hı hı.
Maalesef çöp duruyordu.
Burası da bahçe. Bir taraf tarla, bir taraf bahçe, bir tarafta meyve yani yetişiyor, bir tarafta e, ürün yetiştiriliyor. Hasat ediliyor. Her şey çok güzel. Tarla ve bahçecilik.
Baksana her taraf ayağına.
Çok güzel ya. Gerçekten şurası. Kameram ne kadar alıyor şu anda tam anlayamıyorum ama e, gerçekten bakın şuraya bakın. Harika. Çok fazla köylüyle karşılaşmasak da burada e, muhteşem doğası insanı gerçekten mest ediyor.
Yer burası.
Evet, çok güzel. Şimdi arkadaşlar şu anda Osmanlı Tepesi'ndeyim. Burası Ömerli Barajı'nı en yüksekten görebileceğiniz, kuş bakışı görebileceğiniz en yüksek nokta. Ee, e, söylentilere göre e, Fatih Sultan Mehmet e, İstanbul'u fethinden sonra bu bölgede, bu tepede, Osmanlı Tepesi'nde konaklamış ve vezir ve e, askerlerine buradan e, emirler verdiği için de buranın ismi Emirli olarak kalmış. Artık böyle manzaralar çok göremiyoruz. Gerçekten. Bayır aşağıya, <laughs> tarla ee, ve hemen yanında e, meyve bahçeleri. E, burası normalde özel mülk. Kime ait?
Muhtarımızın.
Muhtarın. Muhtarımızı da bulamadık. Barajın kenara geçmek de yasak galiba, değil mi?
Normalde zaten özel mülk. Buraya kimse giremez de kapısı var. Göl bile yasak. Gölü de kaymakamlık, zabıta, jandarmanın beraber e, almış olduğu kararla kapalı.
Hı hı.
Ama insanlarımız yine balık tutmaya falan geliyorlar.
Hı hı.
Karar niye alındı, ne yapıldı bilmiyoruz ama vardır bir bildikleri.
Hı hı.
Onun için de yorum yapmak iyi değil. Yalnız tek yapacağımız yorum temiz bırakmaları.
Evet.
Gölün bilene çok pis olmaz.
Ormana bakın. Uu, çok güzel. Vallahi harika. Açıkçası Osmanlı Tepesi'ne tek başıma gelebileceğimi düşünmemiştim. E, sağ olsun e, Kemal Bey yardımcı oldu. E, ben de bu sayede Osmanlı Tepesi'ni gösterme şansı buldum. Uu, kayıyor bunlar. Kayıyor. Böylece Pendik'te Pendik'in beş köyünden üçünü görmüş oluyoruz. Diğer ikisi için de takipte kalın. Aa, kırılmış mı?
Yok, kilitleniyor burası.
Ha.
Yani bizim girmemiz de şeyler baksana kilitli.
Ha, normalde bu kapı kilitli olduğu için <laughs> yani buraya girmemiz aynen büyük bir şans.
Evet. Yani bu gördüğünüz manzaraya giremeyeceksiniz.
Eğer bu kapı kapalı olsaydı biz de buraya giremeyecektik. Oo, burası çok güzel ama ayı mayı vardır yani, ben size söyleyeyim burada. Ee, Kemal Bey beni bekleyin.
Ayı mayı yok.
Ayı falan varsa kurt, tilki, sincap, sincap bir şey yapmaz da diğerlerinden açıkçası birazcık. Ama burası çok güzel arkadaşlar gerçekten. Ama bakın yine burada pet şişeleri görüyor musunuz? Şuraya bakın. Huu, burada gerçekten
Buradan ne bilirsiniz? Bak burası da.
var mı?
Normal araç yolu orası, ben serbest giderim. Niye? Buradan gidelim.
Buradan da gidelim ama şey, e, hayvan çıkar mı acaba kar?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Olmaz.
Şimdi arkadaşlar karşımıza ayı mayı çıkarsa pilim çok azaldı. Yedek pili çıkartana kadar. <laughs> Durun bakalım, evet.
Ayı may olmaz. Burada sadece domuz geceleri geliyor orada.
Aa, domuz domuz, yabani domuz da.
O da ta ileri tarafa geliyor.
Ha, bakın yine ormanın içine bakın arkadaşlar.
Çeşme.
Yani ormanın içinde bunları görmek ne kadar acı bir şey, ne kadar kötü bir şey. Yani bunu nasıl bakın, şu güzelim e, gül ağacına bakın ve hemen yanındakine bakın. Meyve suları ve mangal malzemeleri. Bu ayıp bir şey ya. Bakın bardaklar. Yani gerçekten hani buraya gelen insanlar için diyorum. Buraya, bunu, bu, bu pislikleri bırakanlar için söylüyorum. Gerçekten çok ayıp. Şu anda ormanın içinde yürüyoruz.
Ve normal e, klima gibi serin.
Nasıl?
Klima gibi serin ve
Ha, evet, şu anda gerçekten serin, güzel. Şuraya bakın. Cennet gibi. Gerçekten cennet gibi.
cehenneme çevirmek için çabalıyoruz.
Evet, cehenneme çevirmeyin.
Oradan arabaların gittiği yerler var. Buradan aşağı iniyor.
Evet.
Burası eski köyün merkezi gibi bir şey.
Şimdi.
Buralar eskiden ev varmış.
Evet.
Şu, e, ilerlerde falan hep evlerin arsaları, şeyleri var, tabelaları.
Of, şuraya bakın ya. Yemyeşil, gerçekten çok güzel doğa. Hop, burada yine bir şeyler kıpırdadı.
Koyunları göreceğim.
Aa, çok güzel. Gidelim Kemal Bey.
Lan!
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Ya ya korkma korkma, bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz.
Sen onları zapt et ne olur, ben biraz şey yapıyorum. Gideyim ben. Onlara lütfen, onlara lütfen gelmesin.
Lan!
Lütfen onları gönder, lütfen.
Bir şey yapmaz, korkma. Kaçarsan gelir. Kaçmayacağız.
Tamam, duruyorum ama gönder onları.
Kaçarsan suçlu psikolojisine koşar köpek. Gel. Ne tarafa gidelim?
Ay. Şöyle.
Karıncaları görüyor musun? Tam yuvasının üzerine gelmiş.
Evet, tam da üstünde durmuşum.
Gel şu tarafa doğru gideriz. Fark etmez.
Tamam. Şey, şöyle. Evet, korktuğum başıma geldi.
<laughs> Yok yok, bir şey olmaz.
Ee, ben bayağı bir korktum. Çobanla konuşmak istiyordum ama ondan vazgeçtim. Şu anda da başka bir köpek geliyor.
Gel gel.
Ee, gelmesin lütfen. Heh, tamam, bana gelme. Şuraya bakın. Yine başa dönmüşüm. Bayıldım buraya ama.
Bakın kamp alanı, mesire alanı, piknik alanı dedik ama lütfen temiz bırakalım. Çünkü çok çok güzel. Hah. Neyse. Bakın yine çok güzel bir Emirli'de köy evi. Ama tabii çok yanaşamıyoruz. Gerçekten köpek dolu. Doğal ortamı sevenler e, buraları keşfetmişler. Buralardalar. Biz de işte şimdi doğa gezimizi hem trekking yapmış oluyorum hem hayvanlarla <laughs> mücadele ediyorum. Acun Ilıcalı'nın Survivor'ına gidecek kadar bir antrenman yaptım sanki. Ee, bu durum bu. <laughs> Yine, yine bakın piknikçilerin gazabından kurtulamamış Emirli gerçekten. Ee, burada yine ben e, pet şişeler ve çöpler görüyorum. Gerçekten burası için üzüldüğümü söyleyeyim yani. Burada şu anda e, insanlar piknik yapmışlar. Görüyorsunuz çöplerini atmışlar. E, bu kadar çevrenize hor kullanmayın. Doğayı bu kadar e, perişan halde bırakmayın.
Bunlara bak burası.
Gerçekten çok ayıp. Bunu yapan insanları kınıyorum. Ee, şuraya bakın. Burada insanlar oturup da e, doğada e, gelip şurada kafasını dinleyemeyecek. Şuraya bakın. Gerçekten buraya gelirken insanın yanında çöp poşetiyle dolaşması gerekiyor. Çünkü her yer çöp. Pisletip pisletip gitmişler. Ya hiç yakıştıramadım gerçekten. Bakın bu bu alan İSKİ tarafından ağaçlandırılmış. Ama gördüğünüz gibi piknikçiler tarafından da maalesef pis bir şekilde hor kullanılmış. Arkadaşlar burası böyle e, demin anlattı e, bakkaldaki arkadaşımız. Çok böyle hor kullanılınca gördüğünüz gibi suyu kilitlemişler. Yani damacanalarla buradan alıp e, suları satmış insanlar ya da araba yıkamışlar e, bedava su diye. E, köyle yetmediğini düşününce muhtar da e, buraya kilit vurmak zorunda kalmış. Bakın şu anda e, köyün ücretsiz suyundan biz faydalanamıyoruz çünkü e, kilitli.
Köyün tek bakkalı. Bakın küçük ama güzel.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bekir Akdemir, ben Yozgatlıyım.
Siz de Yozgatlısınız.
Evet, Emirli'de küçük bir bakkal ve çay salonumuz var. Kemal Bey'le beraberiz.
E, akraba mısınız?
Evet, bacanağımın oğlu.
Aa, ne güzel, harika, akrabasınız.
Evet, evet.
Buradasınız. E, Emirli'yi nasıl buluyorsunuz?
Emirli çok güzel ama bu baraj tarafına falan pikniğe geliyorlar. Çok pis kullandıkları için kapatıyorlar.
Evet.
Burada piknik alan da aynısı.
Hı hı.
Çöpler hep ortada kalıyor.
İnsanlar dikkat etmiyorlar.
İnsanlar her şeye temizlik imandan gelir diyorlar ama alakası yok. Hiç kimse uygulamıyor.
Maalesef, maalesef.
Uygulamıyor.
Peki siz kaç yıldır buradasınız?
Ben bir yıldır buradayım aşağı yukarı. Emekli oldum. Geldim buraya yardım ediyorum bacanağımın oğluna.
Hı hı. Güzel bir yer emekli olup emekliliği geçirmek için.
Güzel yer. Evet. Evet, güzel bir yer.
Ee, normalde nerede yaşıyorsunuz İstanbul'da?
Sultanbeyli.
Sultanbeyli'de.
Sultanbeyli.
Oralar da güzel aslında. Ee,
Güzel.
<laughs> Evet, evet, yavaş yavaş öyle diyelim.
Yeni yeni güzelleşmeye başladı. Evet.
Peki e, burayla ilgili insanlara başka ne demek istersiniz güzellikleri dışında? Burada hayvancılık yapılıyor galiba biraz, tarım.
Hayvancı kesimhaneler var.
Hı hı.
Kurbanlık falan adaklık için kesim yerleri var.
Hı hı. Evet.
Oralar güzel.
Nüfusu az.
Nüfus az.
Evet.
Zaten köylü değil burası. Yerleşim olan zenginler yani diyelim.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
Normal köylü bulamazsın.
Burada biraz zengin galiba değil mi? Buranın yerlisi.
Tabii tabii. Yerlisi zengin.
İyi, ne güzel. Allah bereket versin diyelim.
Evet.
Görüşürüz. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun, iyi günler.
Sağ olun. Arkadaşlar hafta sonu doğa kaçamağı yapmak istiyorsanız Emirli Köyü'ne gelmelisiniz. yüz otuz iki E ile buraya gelebilirsiniz. Ee, yüz otuz iki E yoksa özel aracınızla gelmeniz gerekiyor. Ee, onun dışında çünkü bir ulaşım yok. Bu arada olur da yüz otuz iki E'yi kaçırırsanız yolda kalırsınız. Burada ne taksi, ne minibüs, ne başka da otobüs var. Tek sefer, o da yüz otuz iki E ile giriniyor. Günde dört ya da beş kez e, ring atıyor. Onun dışında bir şey yok. Haberiniz olsun. Dikkat edin. yüz otuz ikinin en son kalkış saati on yedi otuz. Haberiniz olsun.